Evet arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hakim bir tepeye çıktım. Daha önceki videomda biliyorsunuz şu çamlık arazinin içinde Bizans paraları bulmuştuk. Ee, buranın alt tarafında da bin dokuz yüz elli yıllarda yapımı biten bir baraj var. Barajın öncesinde de baraj yerinde köy vardı. Ee, köyün hala yani eski kayıtlarda resimleri bulunur. Yani Osmanlı döneminde bu aşağıda köy olduğunu biliyoruz, yerleşim yeri olduğunu, ama daha öncesinde de vardı. Çünkü e, buralarda Bizans paraları bulduk. Yukarıdaki köylerde de e, hala temellerde yapı taşları çıkıyor. Yine geldim cihazımla. Cihazı başlatayım. E, dedim orada e, toprağı sert, biraz da bu tarafa çıkayım. <laughs> Yumuşak toprak, daha yeni sürülmüş burası da. Dedim belki bir şeyler bulabilirim. Bakalım. Cihazım açıldı. Arkadaşlar toprak ayarımızı yapalım. Arazi modunda çıkacağım. Zaten oynanmamış toprak. Çok orada çıkacağını da zannetmiyorum. Bayağı da yerleşim yerlerine uzak arkadaşlar. Düzgün bir sinyal ver bulunca <coughs> düşük değerler çıkıyor. Orada iyi bir sinyal aldım. <coughs> Aa, yanlışlıkla cihazı kapattım. Arkadaşlar yerini tespit edeyim derken cihazı kapattım. Tekrar toprak ayarı yapmam gerekecek. <coughs> Buraya bakalım. Kayda değer bir şey var mı? <coughs> Zaten hemen kazılıyor arkadaşlar. Sürülmüş olduğu için hala burada çıkmış. Burada arkadaşlar. Biraz daha yayalım.
Bulamadım. Yine bulamadım. Aha, buldum. Ama <laughs> arkadaşlar şu anda Selçuklu parası buldum. Evet. Çok da çil. Allah Allah. Şaşırdım. İlk kez çünkü Selçuklu parası buluyorum. <laughs> Demek ki gezmeye değer arkadaşlar bölge. <clears throat> Çevresine de bakalım, belki dökülmüştür. <coughs> Hmm, gezelim. Gezelim, gezelim. Şuna mı ötüyorsun ha? Yok. Ne acaba? Gözükürde de bir şey yok ama. Arkadaşlar hiçbir şey de göremiyorum. Buradayım. Aa. <laughs> Evet. Bu da muhtemelen Selçuklu yüzüğü arkadaşlar. Roma Bizans zannetmiyorum bunun olduğunu çünkü. Bakın. Osmanlı ya da Selçuklu yüzüğü. Çok güzel. Çok çok güzel. Eve gidince biraz tozunu toprağını alınca eminim daha da güzel olacak ama çok temizlememek lazım bu tür ürünleri. <clears throat> Çünkü temizleyince bunlar biliyorsunuz çöp oluyor. Üstündeki patinasını aldığınız zaman kırık yok. Çok güzel, çok güzel. Müthiş. Müthiş arkadaşlar, müthiş. Evet.
Gezelim yine bir değerli bir sinyal. Yukarıya doğru çıkalım. <clears throat> Gördüğünüz gibi hiç yerleşim yeri yok arkadaşlar burada. Çok uzak yerleşim yerleri. En yakın köy beş altı kilometre yani bu çevreye. Çöp de çıkmıyor. Arazide yerleşim yeri olmayınca çöp de çıkmıyor yani. Böyle bir güzelliği var. Geziyoruz. Ha, burada sinyal var ama burada daha önce eşelenmiş gibi. Kazayım mı kazmayayım mı kararsız kaldım. Şu değildir umarım. Değil. Ya buna ben mineral olduğunu düşünüyorum yani. Çünkü yani bu tek tek cihazları daha derinden. Evet. Burada arkadaşlar çıktı. İşte. Gördüğünüz gibi. Kola şişesi gibi bir şey. <clears throat> Şimdi buralara aslında daha acaba şeye mi gitsem ki? Bilemedim ama. Neyse. Sinyal alır gibi yaptı cihaz. Tam çözemedim.
Evet. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Bu da aynı paradan. Diğeri de neredeydi? Cebimdeydi. Onu da çıkartayım. Bu da diğeri. Selçuklu yaşamış arkadaşlar arazide. <coughs> Hava da karardı yavaş yavaş. Kararıyor yani. Şu şekilde göstereyim. Gideceğim bölgeden. <laughs> Burayı bulduğum iyi oldu. Bir gün sabahtan geleceğim buraya. Burada çok fazla Selçuklu parası, Selçuklu Osmanlı dönemi metaller çıkıyor. <laughs> Biraz da e, atalarımızın paralarını, eserlerini toplayalım. Hava da çok soğuk, dondum soğuktan. Az bir zamanım vardı dedim çıkayım onu da araziye arkadaşlarıma video çekeyim. Topluyorum arkadaşlar. Evet. Topladım. <coughs> Gidiyorum arkadaşlar, artık yeter. <laughs> Kanalıma abone olmayı unutmayın. En kısa zamanda yine buraya geleceğim arkadaşlar. Ata miraslarımızı çıkartmak için. Yine aynı tarlanın başından bu başından devam edeceğim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.